Gönülden gönüle gözler yol bulur. Aşıkların yüreğinde ateş korunur. Bir garibim bu yerlerde halim nice olur. Gelmez olaydım, güzel yüzüne bakmaz olaydım. Bakmaz olaydım.
Bu sözlere dikkat. Ferdi Tayfur'dan Uyan Türkiye'me özel açıklamalar.
Halkın içine girmekten sonra, halkın ne şekilde hareket ettiğini görmekten sonra, onlarla konuşmaktan sonra tanıyamazsın.
Geniş bir hayran kitlesine ulaşan usta müzik adamı Ferdi Tayfur'la gerçekleştirdiğimiz sohbet geliyor şimdi ekranlarınıza. Geçtiğimiz yıllarda yüz felci geçirerek sevenlerini bir hayli üzen Ferdi Tayfur uzun bir aradan sonra ilk kez Uyan Türkiye'me konuştu. Tayfur siyaset ve sanat dünyası ile ilgili Tahir Sarıkaya'ya çok özel açıklamalarda bulundu.
Dışarıda hafiften yağmurun sesi, gözümde aşkımın hasret nöbeti.
Tayfur sanatçı dünyasında olduğu kadar siyaset dünyasında da çok sevilen bir sanatçı. Devlet Bahçeli ile olan samimiyetiyle dikkat çeken Tayfur, Bahçeli iki yüzlü değil, ne söylerse açık açık söylüyor diyerek bakın Bahçeli ile ilgili neler söyledi.
Sayın Bahçeli cesur adam olduğu için bizim müziklerimizi mesela saat 2'den sonra ya da 12'den sonra gece hep dinliyorlar, mesela dinleyenler vardır. Fakat gerçek hayatta döndüğün zaman inkar edenler vardır. Efendim söyleyeyim ama Bahçeli cesur adam olduğu için alenen diyor ki ben Ferdi Tayfur'u dinliyorum kardeşim diyebiliyor yani. İkiyüzlü bir insan değil çünkü.
Peki Bahçeli ile bir görüşme imkanınız oldu mu telefonda ya da yüz yüze? O haberden sonra görüşüyorsunuz.
Telefonda da görüşürüz, yüzde de görüşürüz tabii ki. Tabii ki.
Hasretliği bilirim eğer yolum düşerse.
Siyasetin yalansız olması gerektiğine de dikkat çeken Ferdi Tayfur, Türkiye'deki barış sürecini ve siyaseti de değerlendirdi.
Ben insanların ikiyüzlü olmayanlarını severim.
İnsan.
Yalan söylemeyenlerini severim ben. İnsanların. Yalan söylemeyecek abi. Yalan hayatına girmeyecek yani insanın. Yani siyasetçi diyeceksiniz ki hep çok yalan söylerler falan diyeceksiniz belki siyasetçiler için ama ben o tarafta değilim. İşin o tarafında değilim. Bu yani yalan söylemeyecek abi.
Saçlarını ellerimle okşayamamak.
Sanatçıların barış sürecinde akil insan olarak rol almasını doğru bir yaklaşım olduğunu söyleyen Tayfur, halkın yanında yer alan sanatçı mutlaka siyasetin içinde olmalı dedi.
Sanatçı mutlaka siyasetin tarafında olması lazım.
Siyasetin bir tarafında olması lazım ama halkın yanında olması lazım. Oturduğun yerden halkı tanıyamazsın. Masa başında tanıyamazsın halkı. Halkın içine girmekten sonra, halkın ne şekilde hareket ettiğini görmekten sonra, onlarla konuşmadıktan sonra tanıyamazsın. Neye dayanarak akil insan oluyor? Kitaplara dayanarak mı? Kitap okuyarak mı?
Barış süreciyle ilgili.
Yani kitap okuyarak mı yani akil olmak? Akıllılık, aydın anlamı yani o zaman kitap okuyarak.
Aydın anlamında.
Ama bunun yanı sıra bir de birebir insanların içerisine girerek, görerek, yaşayarak aydın olmak vardır.
Neyleyim sen yoksan eğer, yazı kışı baharı.
Ünlü sanatçı Ferdi Tayfur, akil insanlar heyetinde bulunan sanatçı dostu Orhan Gencebay'a da öğüt vermeyi ihmal etmedi.
Siz bu barış süreciyle ilgili Orhan Gencebay'a keşke yapmasaydı.
Hayır, keşke demedim ben, keşke yapmasa demedim. Sadece şunu söyledim. Ben dedim ki yani gaza gelmiştir. Efendime söyleyeyim yani başbakanı kıramamıştır.
Ha, evet öyle söyledi.
Çünkü başbakan iyi konuşan bir insan, iyi yaklaşan bir insan, tatlı dilli bir insan. O bakımdan kıramamıştır dedim yani. Benimki bu.
Konu Orhan Gencebay'a gelince Tayfur'a Orhan Gencebay'ı sorduk. Bakın sanatçı esprili bir dille dostluklarını nasıl anlattı.
Ben dedim ki hani Orhan abi dedim yani benim şapkanı kandırmıştır dedi. Geçmişte. Mesele bu. Sonra Sevim Hanım aradı, ifademi aldı.
Size? <laughs> Ne dedim?
İşte böyle böyle dedim ki valla yenge derim ben ona. Yenge hanım dedim, durum bundan bundan ibaret. Ben dedim, böyle böyle söyledim dedim. Mesela şapkan olmasa sen olmazdın. Şapkan olmasa Necla Hanım olmazdı hayatımda. Ya da yani hepimiz şapkanın dolayı başımıza geldiyse ne geldiyse bu felaketler ondan gelmiş.
Tabii.
Ki şu gönlümü kırsam bile.
Son olarak projelerini anlatan ünlü sanatçı hayranlarına yeni bir senaryonun müjdesini verdi.
Bir albüm çalışmanız var mı sizin?
Yok. Yok, senaryo çalışmam var benim. Kendime bir senaryo hazırlıyorum. İnşallah onu hayata geçirmek istiyorum.
Benim gibi sevenler, sevip acı çekenler.